Herkese selam arkadaşlar.
Herkese selam arkadaşlar.
Kanalımıza hoş geldiniz. Zengin arkadaşlarım için ben Tuana.
Ben de Eflin.
Ben de Ferhan ablanız.
Şimdi bugün ne yapıyoruz?
Ne yapacağız kızlar?
Abur cubur challenge yapıyoruz. Abur cuburlarımızı yarıştırıyoruz arkadaşlar.
Yani ben ve
Yani şöyle yarıştırmadan ziyade arkadaşlar Tuana'nın sevdiği abur cuburları Tuana alacak. Eflin'in genelde yediği abur cuburları Eflin alacak. Siz de yorumlara yazın.
Ve hangisi sizin damak zevkinize daha çok uyuyor?
Size daha yakın. Yani yorumlara Tuana'nın abur cuburları mı, Eflin'in abur cuburları mı? Bunu bize yorumlara yazın. O zaman başlayalım mı kızlar?
Hadi başlayalım.
Hadi bakalım.
Bu arada abur cubur benim en sevdiğim alandır. Nasıl?
Şimdi ikiniz arkalı önlü mü gideceksiniz? Nasıl olacak?
Yo, aynı sepet ama sıra sıra.
Aynı sepetle gidin ya. Evet.
Hayır, aynı sepette değil.
Ama o zaman zor olmaz mı Eflin?
Yok, zor olur ya, zor olur, gelin.
Olmadı.
Tamam, o zaman önce bu standa gelelim. Tuana sen bu standtan hangisini seçerdin?
Tamam.
Eflin hangisini seçer?
Şimdi bu arada her standdan bir tane almak zorunda değil mi? Kendi damak zevkinize uygun.
Tabii tabii, kendi damak zevkinize uygun.
Tamam.
Mesela Eflin seçsin, sen de seç.
Tamam, okey.
Evet, Eflin seçiyor öncelikle. Tuana sen de seç. İkiniz aynı anda da seçebilirsiniz.
Ben düşünüyorum şu an arkadaşlar.
Ben de düşünüyorum.
Tamam, düşünün bakalım. Arkadaşlar bu arada siz olsanız hangisini alırdınız? Hadi bakalım. Hızlı düşünün ama kızlar, çok ürün var malum.
Tamam hadi.
Evet, Tuana ne alırmış?
Petito tabii ki.
Petito. Eflin bu standtan sen...
Petito benim ilgi alanım. Aa, bu arada bir şey diyeceğim.
Evet.
Kesinlikle şu Ozmo Hoppo'lardan ya da kornetlerden alıyor.
Bilmiyorum artık ne alacağını.
Hep öyle.
Bilmiyorum. Hadi bakalım Eflin.
Benim buradan alacağım bir şey çok yok ama yine de şöyle alttan jelibon falan alabilirim belki.
Evet. Tamam, seç.
Hayır.
Normalde
Bir tane seçebiliyorsun.
Ama bir dakika, bir şey diyeceğim. Abur cubur challenge'ın da bu arada anlamı şu. Genelde aldığın abur cuburlardan alman gerekiyor.
Tabii tabii, en çok aldığın, sevdiğin.
bunu alabilir misiniz?
Tabii alabilirsin.
Minik
Miniki.
Minik. Tamam.
Ay abla.
Evet arkadaşlar, Eflin bu standtan Miniki'yi seçti. Tuana ise Petito'yu seçti. Gelelim bu standa, stand stand gideceğiz kızlar.
Ay.
Herkes her standtan bir ürün alacak. En çok sevdiği ürün.
Tamam.
Ama benim burada bir tane mi almam gerekiyor?
Eflin sen en çok sevdiğini. Bu stand bakayım. Hadi bu standtan iki tane.
Yalnız arkadaşlar size bir şey diyeyim mi? Ömer Asaf şu an sepetimi kaybetti.
<laughs> Tuana sen, Eflin.
Bu ikisi.
Tamam.
Arkadaşlar Eflin'in olmazsa olmaz Laviva ve Petito aldı. Tuana sen de iki ürün alacaksın.
Ben bir tane beyaz crunch alacağım. Bu çok seviyorum.
Crunch. Tuana'nın olmazsa olmazı. Bir tane daha ürün seçebilirsin.
Aynen öyle. Bir tane daha ürün seçecek olursam Milkins. Milka'nın Milkins'ini seçeceğim.
Evet. Tuana bunu seçti. Eflin seçti ürünler bunlar. Şimdi geçelim diğer standa.
Lütfen.
Önce bu standdayız kızlar.
Evet.
Buradan herkes bir ürün seçme hakkı var. İki ürün değil, bir ürün seçiyoruz. Evet, bu standtan bir ürün.
O zaman benim kesinlikle bu.
Olmazsa olmaz Dido Trio'su Eflin'in. Evet. Tuana hangisini seçecek bakalım.
Ben sanırım var ya Biskolata Sticks alacağım.
Tuana'cığım. Evet, Biskolata Stick.
Aynen.
Arkadaşlar bu arada merak ediyorum. Yorumlara en çok Tuana mı yazacaksınız, Eflin mi yazacaksınız? Çok merak ediyorum.
Ya bence beni alacaklar da neyse.
Gelelim diğer standa. Evet, bu standdayız kızlar.
Bu standtan iki tane seçme olsun.
Buradan. Bu standtan büyük mü? Hayır, bu standtan da bir tane.
Ama bu stand büyük.
Ha, geniş olarak mı bakacağız?
Bak buraya kadar.
Tamam. Oraya kadarsa iki ürün seçin.
Şimdi
Eflin bir tane Oreo seçti bu arada.
ben bir tane oraya alacağım.
Bir tane Oreo Tuana aldı. Evet. İkinci ürün Eflin'cim. Ne istersin?
Ben ikinci ürün olarak
Bir bakın bakalım hangisini seversiniz. Burada da bakabilirsiniz. Eflin ne aldı?
Balık kraker.
Balık kraker. O da sevdiği ürünlerden birisi. Tuana sen ne aldın?
Ben de bunu alıyorum.
O zaman şimdi şuraya geç.
Tuana da Eti Kraks. Tabii şimdi oraya geçeceğiz. Evet, bu stand bittiğine göre buradayız kızlar. Nescafe bölümündeyiz.
Ya arkadaşlar kopyacı birazcık ama cappuccino.
Kim ne alacak? <laughs> O da cappuccino seviyor.
Hayır, ben de kapıcı Ben
İkisi de cappuccino aldı. Devam ediyoruz.
Gelin.
Geçti artık, geçti.
Surfer.
<laughs> Ne gördün?
Surfboard.
Ne gördün yukarıda?
bak.
Olmazsa olmazı.
Ama o bizim sevdiğimizden değil ki.
Ha.
Aynen geçti artık. Hadi geçelim bakalım. İlerleyelim.
O zaman iyi yapmışım. Boş verin arkadaşlar.
Evet kızlar, cipslerin olduğu yere gidiyoruz.
Anne ilk burası değil mi?
Burada ne var? Evet burada bunlar var.
Arkadaşlar bu türü.
Stand'dan yine bir ürün seçiyorsunuz. Tuana ne aldı?
Arkadaşlar Hindistan cevizi eti puf.
Eti puf. Eflin ne alacak bakalım?
Ben biraz öne gidiyorum.
Eflin ne seviyor?
Onu ben de çok seviyorum ya.
Olmazsa olmaz ama bir ürün dediğimiz için kaybettin tatlım.
Aynen bir ürün dedim. Ama size bir şey diyeyim mi?
Burada Eflin'in sepeti bunlar. Heh.
Benim için Eti Puf onun önüne geçer yani.
Geçer mi?
Aynen geçer.
Şimdi cipse gidelim.
Cips bölümüne gidelim.
Cipsten sonra da içecek yapıp çarpıştıralım bakalım ürünleri.
Arkadaşlar cips muhabbeti çok hassastır bu arada yani.
<laughs> Kim hangi cipsi isteyecek bakalım.
Şöyle kaldım geçtim.
Eflin ne istiyor? Lay's'in baharat.
Ya da bunu ben artık çok sevmiyorum.
Tamam.
Ben
Ben de alayım hemen.
Lay's'in yoğurt mevsim yeşilliği.
yoğurt ve mevsim yeşillik.
Tuana ne istiyor? Doritos'un acı biberisini.
Acılısı işte hot corn.
Evet. Şimdi içeceğe gidelim kızlar. Haydi bakalım içeceklere.
Haydi bakalım. İçecekler ama o tarafta.
İçeceklere gidiyor oraya.
Arkada biraz.
Şöyle yürüyerek gidelim buradan. Evet neler var bu arada bakalım bizde. Markette neler gelmiş neler. Ben de tavalarla ilgileniyorum bu arada. Evet içecek bölümüne ve geldik. Burada bir tane ama geniş bir alan bırakıyorum size.
Buradan kaç tane?
Bir tane Eflin, bir tane de Tuana seçecek.
Allah ben gidiyorum.
<laughs> Evet bir tane Eflin, bir tane.
Ben oradan seçeceğim bu arada. Çünkü burada benim seçtiğim sanırım şey küçüğü yok.
Evet bu içecekten herkes bir tane seçebilecek. Eflin karşısı da var, burası da var. Hangisini istiyorsanız.
Ya heh. Ben de onun küçüğünü alacaktım, bulamadım ama Fruko.
<laughs> Fruko tamam.
Benim arkadaşlar
En çok
Eflin, Tuana
Sprite.
benzeri Fruko olduğu için.
Sprite. Eflin de Fruko. Şimdi kızlar getirin bakalım sepetlerinizi.
Anne şundan da bir tane seçelim.
Hadi buradan da seçin arkadaşlar. Bunlar var ya <laughs> parayı bitirme derdine girmişler belli.
Ben buldum.
Tuana Pringles.
Son zamlardan sonra almamızın şey taksitle aldığımız şey ekstra.
Pringles. Hadi bakalım. <laughs> Video hürmetine okeyleyelim. Eflin de olala. Şimdi önce bir sepetlerimizi gösterelim arkadaşlar. Şöyle kızların.
Aslında şöyle güzel bir düzenleseydik çok güzel olurdu ama.
Ben de.
Ay pardon. Evet sepetlerimizi düzenleyelim.
Ben biraz düzenleyeyim.
Hadi bakalım ikiniz de sepetleri düzenleyin.
Hemen şöyle.
Sonra da Eflin aşağıya koyabilirsin anneciğim. Görünsün hepsi.
Hayır, çikolata. Sen bunu göster.
Tamam.
Evet ben düzenledim arkadaşlar.
Evet.
Benimkine bakabilirsiniz.
Tuana'nın ürünleri arkadaşlar bu şekilde.
Bu şekilde.
Eflin'in ürünleri de gördüğünüz üzere bunlar.
Çikolatalarını da göster bu arada.
Çikolataları da bunlar. Siz Yorumlara bakalım Tuana mı yazacaksınız yoksa Eflin mi?
Hangi sepet siz daha çok damak zevkinize uygun?
Yani damak zevki sizin için hangisinde daha uygun?
Benim bu arada
Merak. Eflin sen de ablanın yanına geç. Şöyle karşına ikinizi de göstereyim.
bazılarınız benimkileri görmemiş olabilir.
<laughs> Gösteriyorum.
Ben de Oreo olana Lays
Evet, hepsini gördük. Hepsini gördük.
Valla izlediler zaten videoyu.
<laughs> Aynen, hepsini gördük. Arkadaşlar yorumlara mutlaka yazın. Tuana'nın abur cuburları mı?
Eflin'e burada.
Eflin'in abur cuburları mı?
Zaten kazanan belli olduğu için.
Bilmiyorum. Bakacağız artık. Şimdi kasaya doğru ilerleyelim.
Şimdi
Aldığımız ürünleri götürelim bakalım. Merak ediyorum artık bunları yeni eve mi götüreceksiniz? <laughs> Bu evde mi tüketeceksiniz?
O zaman arkadaşlar biz kapanışı yapalım.
Tamam, kasaya doğru ilerleyelim. <laughs> Tuana isteme moduna geçti bile.
ben biraz döndüm. <laughs> Arkadaşlar. Bu arada sıkı takipçim bile ben.
<laughs> Haydi bakalım gidiyor öyle. Kızlar alacaklarını aldı. Ben alamadım yine. Bardak alacaktım buradan. Gelin bakalım. Tuana'cığım nerelere gidiyorsun? Şu tavalardan alacağım. <laughs> Tavalardan ve bardaklardan alacağım.
Oo. Sabah 130 lira.
Aynen ya, çok yükselmiş.
Ama biliyorsun ki biz bundan
Yanlış yer.
Şu kızartma tenceresinden de alacaktım.
aldık.
Bak bunun fiyatı düşmüş aslında.
Yanlış hesap.
Haydi bakalım kuzular. Arkadaşlar görüşürüz. Kendinize iyi bakın.
Bay bay, hoşçakalın.
Hoşça kalın. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.
Bugün çünkü biraz kalabalık ve yoğun kasa. Burada kapatalım. Kimseyi rahatsız etmeyelim. Bir dondurmayı da alıp çıkalım, tamam mı? Hadi görüşürüz.